Kripto Cumhuriyeti'nden herkese merhaba.
Evet, Ethereum'la başlayalım istersen önce.
Ethereum için olumluyum. Hatta şöyle kısa bir özet cümle geçebilirim. Şu anda Ethereum'da, Bitcoin'de bir dolar olsaydı, eşit fiyatta olsaydı benim tercihim Ethereum'dan yana olurdu. Çünkü Ethereum'un çok daha ciddi bir potansiyeli olduğunu fiyat marjı nezdinde düşünüyorum. Ee, ve Ethereum'un biliyorsun iki nokta sıfır versiyonu da özellikle iki bin yirmi iki itibariyle hayata geçeceği için olumlu bir akış sağlayacaktır. Sen ne düşünüyorsun Ethereum hakkında?
E, katılıyorum. Ethereum iyi bir yatırım. Tabii ki Bitcoin de Ethereum da hiçbir yere gitmiyor. Devamlı bu piyasada var olmaya devam edecek ve ciddi karlar bırakmaya da devam edecek. Ama Ethereum'un tabii ki karlılık açısından biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum Bitcoin'e göre. Özellikle bir de dediğin gibi Ethereum iki sıfırın çıkmasından sonra iyice yukarıya doğru ivmelenecektir. Zaten beş binlere çok yaklaştı. dört bin dokuz yüz elli civarından döndü galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve globaldeki ve Bitcoin'deki yukarıya geri dönüş sinyali geldiği andan itibaren Ethereum da tabii ki çok hızlı bir şekilde yukarıya yükselecektir diye düşünüyorum ben de.
Ethereum Bitcoin kıyası yapılırken bu artık özellikle iki bin yirmi iki itibariyle iki nokta sıfırda çıktıktan sonra, e, hani Messi mi Ronaldo mu gibi bir hale dönüşecek belki de. Çünkü Ethereum'un ben market hacminin de çok daha ciddi oranda artacağını düşünüyorum. Elbette Bitcoin'i geçmesi pek mümkün durmuyor. Fakat Ethereum Bitcoin'le tercihsel bağlamda yatırımcı nezdinde, e, yarıştırılacak kıvama gelecek ki bugün de baktığımızda aslında durum bu. Ama ben iki bin yirmi ikide bunun had safhaya çıkacağını düşünüyorum.
Tabii ki fiyatsal anlamda Bitcoin'le aynı fiyatta olmasını bekleyemeyiz. Çünkü fundamental olarak bu mümkün değil. Piyasadaki dolaşan Ethereum sayısıyla Bitcoin sayısında da ciddi bir fark var. Ama Ethereum'un ciddi bir potansiyeli var. Çok iyi bir ekosistem ve çok fazla kalabalık bir ekosistem. Dolayısıyla iki sıfırın çıkmasıyla beraber Ethereum çok ciddi bir kazanç getirecektir yatırımcısına diye düşünüyorum iki bin yirmi ikide ben de. Evet, şimdi bir de Solana'ya bakalım istersen Yağız. Solana hakkında ne düşünüyorsun? Aklında neler var?
Can, Solana için uzun vadede oldukça olumluyum açıkçası. Çünkü Solana'nın white paper'ı olsun, insanlara vaat ettiği hikaye olsun bence oldukça ikna edici ki çok kısa bir sürede de aslında talep buldu. Nasıl ki biz Bitcoin'i bile Ethereum ikiye yazıyorsak ben Solana'yı üç numaraya yazıyorum şu an için. Yani ailenin küçük oğlu bence artık Solana. Belki bugün itibariyle baktığımızda B N B Solana'nın önünde görünebilir hacmen. Fakat ben Solana'nın özellikle iki bin yirmi ikiden itibaren çok daha ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Çünkü N F T piyasalarında da oldukça kullanılan bir coin Solana. Tabii dünkü düşüşten o da nasibini aldı. iki yüz kırk üçlerden yüz altmış dokuza kadar düştü. yüz altmış dokuzda bir pin bırakmış. Şu anda ise yüz doksan üç dolar seviyelerinde. Solana için şundan da bahsetmekte fayda var. Tüm altcoin'lerde olduğu gibi şimdi bir yükseliş bekliyorsak Bitcoin'de bu dominansın etkisiyle altcoin'ler haliyle Solana'da anlık negatif etkilenebilir. Fakat uzun vadede bakacaksak Solana oldukça safe bir coin.
bana güven veriyor. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle katılıyorum. Solana e, çok sağlam bir ekosistem. Arkasında çok sağlam isimler var. İsviçre menşeli. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, çok daha hızlı bir şekilde fiyatlanacağını düşünüyorum. Çok ciddi bir potansiyeli var. Bu seviyeler şu anda uygun ama dediğim gibi globalde ve Bitcoin'de bir risk olduğu için şu anda biraz beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yeşille gösterdiğimiz bölgeler tabii ki alım fırsatı. Teyidi gördüğümüz anda kademeli olarak giriş yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Bitcoin ve genel anlamda globalde olumlu sonuç gelirse, olumlu bir haber gelirse hızlı bir yükseliş bekliyorum. Evet, şimdi bir de X R P'ye bakalım istersen Yağız. Ee, X R P de bildiğin gibi bizim Türklerin arasında çok popüler, çok sevilen bir coin ama X R P'de haberler pek iyi değil gibi görünüyor.
X R P maalesef bir doları pek kıramadı. Yani üzerinde kalıcı olamadı. bir sıfır üçe kadar çıkmıştı geçtiğimiz günlerde. Fakat aşamadı ve dünkü düşüşle seksen iki sent şu anda. Dün altmış sente kadar iğne ucu bıraktı Can. Gerçekten çok ciddi bir düşüş. Biliyorsun ki S E C davasından itibaren X R P'nin gidişatı bir olumlu bir olumsuz, yirmi dokuz sentler hatta on dokuz sentlere kadar düşmüştü. Ardından bir buçuk doları aştı, all time high'ını yaptı derken, e, şu anda X R P dünkü düşüşle, e, önce seksen sente ardından altmış sente kadar çok ciddi bir düşüş gösterdi. Şu anda seksen iki seksen üç sent dolaylarında. X R P için benim bir yirmi hedefim var. Onu ifade edebilirim orta vadede. Tabii Bitcoin'in all time high yapması şart değil ama en azından altmış bin aşması gerekiyor.
Altcoin'ler özellikle Bitcoin endeksli şu anda Bitcoin nereye giderse altcoin'ler de o yöne doğru gidecekler. X R P bu S E C davası yüzünden hep geride kaldı ve yatırımcısını üzdü. X R P biraz riskli bir yatırım gibi görüyorum ama burada akümüle olup, e, tekrardan yukarıya gitme potansiyeli var açıkçası. O yüzden, e, iyi takip etmek gerekiyor. Fırsatlar gelirse uygun yerlerden, e, alım yapmayı düşünebiliriz.
Ripple'la alakalı şu detaydan da bahsetmek istiyorum Can. yirmi Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle ellerinde X R P tutanlar o günkü miktarlarına oranla S G B coin sahibi oldular. Songbird Coin. Bunu cüzdanlarına baktıklarında görebilirler. Songbird Coin dün yedi T L civarındaydı. Bugün altı T L'ye düştüğünü gördük. O da haliyle piyasanın düşüşünden etkilenmiş görünüyor. Bu detayı da, e, Ripple elinde tutan kişilere vermiş olalım.
Yağız'la beraber Bitcoin'i inceledik, kriptoları inceledik, altını, doları inceledik. Bu süreci iyi takip edeceğiz. Pazartesi, salı günü tekrardan bir yayın yapabiliriz. O yüzden takipte kalın. Eğer yukarıya yönlü bir yükseliş potansiyeli olursa potansiyeli yüksek olan birkaç tane güzel coin hisse paylaşımı yapılabilir.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
İyi günler.